Merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birbirimize kavuştuk inşallah. Şimdi bugün kahvaltımızı hazırlayacağız. Eşime sürpriz yapacağım. Çocuklarıma ve eşime. Önce çayımızı demliyoruz. Tabii bu aşamada ben patatesi soydum. Kızartmaya bıraktım. Şimdi çayımızı demleyeceğim. Ve beraberinde omlet yapacağız hep beraber. Çay suyumuzun altı boşaldığı için tekrar dolduruyorum. Tekrar kaynamaya ve demlemeye bırakalım. Islattığımız yerlerini silelim hemen. Şu anda omlet için yumurtamızı hazırlıyoruz. Yumurtamızı hazırladık. Peynirimizi de getirdik. Omlet için. Omlete kullanacağım peynir örgü peynir. Peynir seviyorum. Kaldıralım hemen peynirimizi. Bakalım diğer taraftan bizim kızartmamız ne alemde diye de bakalım diğer taraftan. Şimdi omlet için Tavamızı yaktık. Az bir şey, fazla yağ atmıyoruz omlete. Göstereyim size. Az bir şey, sadece yapışmasını engellemek için. Hatta bir peçetemiz olsa peçeteyle yağı şu şekilde dağıtalım. Yağ normalde kullanmayız ancak yapışmayı engellemek adına. Şu anda omletimizin kıvamı yerine geliyor. Evet. Yumurtamızı attık omlet, omlet için. Şimdi peynirimizi küçük küçük doğrayacağım. Şu anda peynirimizi doğruyorum. Omletin içine atacağımız peynirimizi. Şu anda peynirimizi doğruyorum. Bol peynirli bir omlet yapalım dedik. Ailecek seviyoruz omleti. Şimdi peynirimi omletimin içerisine aktarıyorum. Omletimle beraber pişsin istiyorum. Şu şekilde. Bol peynirli bir omlet istiyoruz çünkü. Şu anda omletimiz de pişiyor. Evet. Kızartmamız da bir taraftan kızarıyor. Hemen zeytinlerimizi hazırlayalım. Kahvaltı tabaklarımıza.
Kahvaltı tabaklarımız var. Bu arada renkli renkli. Diğer peynirlerimizi getirelim. Evet. Şu anda omletimizi hazırlıyorum. Hala hazırlanıyor omletimiz. Pişiyor. Evet. Şu anda hala pişme aşamasında. Bu arada ben diğer peynirlerimi hazırlayayım. Evet. Şu anda omletimizin bir tarafını çevirdik. Şimdi diğer peynirlerimizi hazırlayayım. Mükemmel bir sofra olmasını istiyoruz. Bu bizim inek deri tulum peynirimiz. Dikkat edilmesi gereken deri tulum olduğu için içinde ister istemez deriden çıkan kılcıklar, kıl olabilir. Onun temizlenmesi gerekir. Evet, omletimizi bir daha çevirelim. Şu anda gayet güzel gözüküyor omletimiz. Evet. Deri tulumumuzu da ekleyelim hemen. Bakalım herhangi bir sürpriz olmasın bize. Şu anda peynirimiz hazır. Kurumasın diye yine peynirimizi buzdolabı poşetimize sarıyoruz. Evet. Sofra düzenimizi hazırlayalım bir taraftan da. Şu anda omletimiz hazır. Omletimizi de yine kahvaltı tabaklarımıza kaydedelim. Pişme aşamaları.
Evet. El işimizi bunun üzerinde yapabiliriz. Şu anda gördüğünüz üzere omletimiz hazır. Evet. Biz üç kişiyiz. O yüzden omleti üç eşit parçaya bölüyorum. Çok yağlı değil. Gayet de güzel oldu. Masalarımıza dağıtalım. İçi dışı güzelce pişti. Şimdi kızartmamıza bir daha bakalım. Dünden kalma ekmeklerimiz vardı. Bu ekmekler bayatlamıştır diye yenmez. Ancak biz bunu ekmek kızartması yaparak değerlendirmeye çalışacağız. Ekmek kızartması yapacağız bunları. Evet. Ekmek bıçağımıza bunun daha iyi olacaktır. Bakıyorum şu anda ekmek bıçağımızı nerede oldu, olduğuna. Şimdi ekmeklerimizi omlet yaptığımız tavamızda kızartacağız. Böylelikle hem ekmeklerimiz değerlenmiş olacak, boşa gitmemiş olacak, hem de sıcacık güzel bir kahvaltı yapmış olacağız. Şu anda diğer ekmeğimizi de keselim.
Evet. Şu anda ekmek kızartma işlemimiz de yapılıyor. Çayımız da demlenmek üzere. Bu arada zeytinimizi çıkartacağız. Buralarda bizim evet. Şu anda zeytinimi hazırlıyorum. Zeytinimi yıkayacağım, yağlayacağım. Daha sonra sofraya koyacağım. Evet. Şu anda zeytinimizi çıkardık. Şimdi bu zeytinimizle ilgili bazı işlemleri yapacağız. Örneğin biber, kekik ve tabii ki olmazsa olmazımız zeytinyağımız. Şu anda kızartmamız da hazırlanıyor. Ekmeğimizi de çevirelim. Çevir yanmasın demiş arkadaş. Güzel bir kahvaltı oluyor şu anda. Evet, zeytinimizi de hemen kaşığımızla güzelce birbirine karıştıralım ki ona göre dağılsın. Bakalım nasıl olur. Güzel. Tuzsuz zeytin yapmışız.
Şu anda tam harmanlıyorum. Biberli, kekikli zeytinimizi sonra tabaklara, zeytinliklerimize dağıtacağız. Soframızdaki yerini onu, o da alacak. Evet. Şu anda zeytinimizi de hazırladık. Soframızdaki yerini alması için. Evet. Ekmeklerimiz de kızarmaya başladı. Şimdi bir ekmek evet, koyacağız. Kızarmış ekmeğimizi örgü sepetimize koyalım. Ekmek sepetimize. Hem nostalji olur. Şu anda diğer ekmeklerimizi de kızarması için yine tavamıza attık. Güzel bir kahvaltı oluyor. Tabii bu arada çay bardaklarımızı koyalım. Evet. Patates kızartmamız da hemen hemen olmak üzere. Çayımızı hızlandıralım. Kaynamasını. Şu anda hemen hemen her şey hazır. Tabii burada cevizimiz de var. Cevizimiz de yine kendi ürünümüz.
Şu anda cevizimizden de cevizimiz de sofradaki yerini alsın. Evet, ceviz de harika gözüküyor bu arada. Sofradaki yerini o da alsın. Evet. Şu anda hemen hemen her şey tamam. Kızartmamızı çıkartalım şimdi. Kızartmayı bu büyük kayık tabağa koymayı istedim. Şu anda kızartmamız hazır. Evet. Kızartmamız hazır. Nar gibi kızarmış mübarek. Tam yemelik. Oh! Bu pazar sabahının mükemmel kahvaltısı. Evet. Her şey hazırlanacak. Ondan sonra ailemi çağıracağım. Güzel kahvaltımızı yapmak için. Evet. Şu anda sofra düzenimizi hazırladık. Evet. Ekmeklerimiz ne alemde? Oh, kızarmış ekmeklerimiz de. Çayımız da kaynamaya başladı.
Çayımız da sofradaki yerini alsın. Evet. Ekmek kızartma işlemlerimiz de tamam. Ancak şu ekmekleri kızartmayacağım. Belki bu şekilde de isteyen olur diye. Bunları da yine şöyle ortaya bırakıyorum. Şimdi dağıttığımız yerleri toparlayalım. Şu anda dağıttığımız yerlerin toparlama işlemlerini sağlayalım. Evet, sofra düzenimi sizlere göstereceğim. Şu anda sofra düzenimi gösteriyorum.